Hepinize merhaba arkadaşlar. Bugün sizlere yılbaşı kartları hazırlayacağız. 2021'e girmemize çok az kaldı. Umarım mutlu, sağlıklı, huzurlu bir dönem geçiririz diye umuyorum. 2021 tamı tamına 2 gün sonra. 2 gün sonra 2021'e geçeceğiz. Bakalım acaba 2020'den çıktığımızda sevinecek miyiz, üzülecek miyiz hiç bilmiyorum. Yoksa yine aynı şeyleri mi yaşayacağız koronavirüs gibi? Bilmiyorum ama inşallah o dönemde onun yani hangi ayı olsa da inşallah 2021'de Covid-19'u yitiririz demek istiyorum. Yani Covid-19 artık dünyada, ülkemizde bulunmaz diye ümit ediyorum. Amin inşallah. Neyse arkadaşlar, şimdi dediğim gibi yılbaşı kartları hazırlayacağız. Bunun için bizlere gerekli olan malzemeler normal karton ama siz böyle sert kapaklı kullanırsanız daha kaliteli, daha güzel olur. Böyle normal ince olanlardan kullanırsanız çok böyle ne bileyim yırtılma olasılığı yüksek. Ben bu yüzden böyle sert kapaklı aldım. Böyle sert kapaklı karton. Şimdi ben bunlar şöyle bir parça kestim. Siz de kesebilirsiniz. Kaç kişi hazırlayacaksınız ona göre. Ben sadece şu an video çektiğim için bir tane hazırlayacağım. Şimdi dediğim gibi karton, makas. Böyle renkli kartonlarınız varsa bunlardan da kullanın. Çünkü daha süslü durur. Ben de bunların kesilmişi var. Bu yüzden şu anlık buna ihtiyacım yok. Sonra yapıştırıcı ama iyi bir yapıştırıcı olsun. Pirit de kullanabilirsiniz. Ben bunu kullanacağım. Böyle sıvı yapıştırıcı olursa daha kolay olur diye düşünüyorum. Böyle renkli bantlar kullanabilirsiniz. Şu şekilde renkli bantlar kullanabilirsiniz. Bir dakika. Şunu düzelterek sizlere güzel bir şekilde göstermek istiyorum. <laughs> Ya çok kötü oldu şu an. Böyle renkli bantlar kullanabilirsiniz. Ben bu üçünü kullanacağım. Evet. Ama böyle hem güzel olmasını, renkli bantınız evde yoksa normal bant da kullanabilirsiniz ama ben daha süslü, daha güzel durması amacıyla böyle renkli kullanacağım. Sonra normal şeffaf bant da bize lazım olacak. Şuraya koyayım. Sonra renkli kalem olmazsa olmazlarımızdan ben de şuradan alayım. Evet, benim de renkli kalemlerim burada. Şunları da alayım. Dediğim süslü kağıtlar bunun içerisinde. Mesela göstereyim. Şöyle ben bunlardan birkaç tane kesmiştim zaten kullanmak için. Bunlar bize lazım olacak. Şimdi burada dursun.
Şöyle koyalım. Ve bize lazım olan şöyle siyah kalem lazım. Ben bu ikisini alacağım. Siyah olarak. Tükenmez kullanırsanız daha kolay olur. Şimdi ben kafamda böyle bir şeyler tasarlayacağım. Yani ne bileyim, sizin böyle ek pomponlarınız falan varsa, istediğiniz veya kullandığınız süsleriniz, <laughs> Noel ile ilgili böyle malzemeleriniz varsa onları da kullanabilirsiniz ama ben birkaç tane de pompon koyacağım daha süslü olması için. Arkadaşlar 2 gün demiştim, yani bugün ayın 28'i, Aralık'ın 28'i bugün ve saat 1 geçtikten sonra 29 olacak. Yani geriye 2 günümüz kalmış olacak. Bilmiyorum, bu şekilde. Ben bunları kullanacağım sadece. Veya lazım olur diye şöyle birkaç tane de şunlardan alıyorum. Böyle göstereyim. Bayağı bir malzemeleri olan güzel bir şey yapacağım. Ve bu çok lazım olacak diye düşünüyorum. Özellikle süslemelerde. Siz tabii böyle sizde yoksa hiç önemli değil. Kullanmanıza da gerek yok. Sadece kullanmak isteyenler için söylüyorum. O zaman kartonumuzdan kesmiş olduğumuz şu parçayı ben bu parçanın daha düz bir şeklini keseceğim. Hem de size daha iyi göstermek için. Siz de böyle düz bir şekil kesin ama kare gibi olsun. Evet. Şöyle. Sakın ama sakın böyle kartonu bükmeyin. Çünkü büktüğünüz zaman kırılıyor falan. Yani kırılıyor dediğim yırtılıyor. Ama bu sert kapaklı olduğu için onda böyle bir şey olmaz ama siz de böyle sert kapaklı kullanmayacaksanız çok çabuk yırtılabilir. Bu yüzden öyle yapmayın. Evet. Şimdi şöyle bir parça kestim. Ne alacaksın? Dedem <laughs> bant aldı ama olsun, bende bir tane yedek var. Şimdi böyle bir bant kestim. <laughs> Ay, bant demişim, aklım karıştı. Sert kapaklı kartondan bir tane mukavva karton böyle kestim. Şimdi bunun üzerine böyle istediğiniz birine istediğiniz notu yazabilirsiniz. Ben şimdi güzel durması amaçlı böyle üstüne şekiller çizeceğim. Mesela şöyle yazayım bir şey. Not yazdım ve 2 nokta koydum. Sonrasında da alta Noel yazıp 2 nokta koydum. Sonra böyle alt tarafa güzel Noel'le ilgili emojiler de koyabilirsiniz tabii ki de. Çünkü burada siz kart hazırlıyorsunuz. Bu sizin için çok önemli.
Güzel olması. Güzel olmasından da değil. Sizin bunu düşünüp yapmanız da hoş bir şey. Evet, şöyle. Sonra ben buraya böyle not ve Noel yazdım. Gördüğünüz gibi. Veya atıyorum yanlış bir şey yapsınız. Benim gibi. Ben şuraya bir şey yapayım. Bir dakika. Aa, Noel ağacı çizecektim ve yanlışlıkla bir şey yaptım. Şöyle göstereyim. Bunu yaptım. Bunun üstünü kapatmak için şu pomponları kullanabilirsiniz. Veya bant da koyabilirsiniz. Ben şimdi orayı yaptığım iyi oldu. Elime yapıştırıcı geldi. İsterken şöyle. Bakın şu kadar fazla sıkmayın. Şimdi orayı kapatmak, ben onu bilerek yaptığım iyi oldu. Nedeni ise pomponlarım var ve daha süslü, daha güzel duracak. Şimdi ben bunu şuraya yapıştırdım. Evet. Şimdi şöyle yapıştırdık. Göstereyim. Böyle çok tatlı durdu bence. Şimdi ben buraya şuraya döküldü ama silerim ben şimdi orayı. Kartonun üzerine döküldü. Evet. Tamamdır. Neyse. Şöyle koyalım. Arkadaşlar şimdi böyle yaptık ve bunun yanına da süslemek amaçlı bir sürü şey almıştık biliyorsunuz ki. Böyle bir pompon koyduk. Şimdi bu pompona ben şöyle gördüğünüz gibi pembe bir yapıştırıcı hazırlayacağım. Bant yapıştıracağım. Şimdi bundan şöyle koyayım. Böyle alıp kesiyorum. Fazla büyük de olmasın, fazla küçük de olmasın. Bu iyi bir boyut. Şöyle göstereyim. Şu kadar olacak boyutu. Şuraya gelene kadar olsun ki iyi olur. Şimdi ben bunu buraya yapıştırdım. Bakın çok tatlı durdu bence. Şimdi bunun şu kısmına da yapıştıracağım. Evet, alıyorum. Hem canınız sıkılmasın diye de konuşmaya çalışıyorum arkadaşlar fazlalıkla. Yani videoyu lütfen ilerletmeyin. Eğer canınız sıkılıyorsa yorumlara gelin. Ben bunları böyle sizlere belirtirim. Şimdi bunu da buraya yapıştıramadım. Şöyle. Evet, yapıştırdım. Ama bunu böyle bir karton şeklinde hazırlayacaksınız. Bir mektuba koyacaksınız. Benim gibi şöyle yapabilirsiniz. Bunu nasıl yaptım? Şimdi şu kenarını şöyle yapıyorsunuz. Bunu da böyle yapınca oluyor. Bakın çok tatlı durdu bence. Ben çok beğendim. Şimdi burada bir tane daha benim bu şekilde bir bantım var. Böyle üzerinde origamiler var.
Şöyle. Evet, bunu kesiyorum. Bunun da boyutu yine şöyle koyduğunuzda buraya gelecek şekilde olsun ki güzel olur. Şimdi bunu da şu boş kalan köşesine yapıştırıyorum. Siz bunu birinin odasına yapıştıracaksanız ona böyle hediye amaçlı veya böyle bir mektuba koyup veya hediyenin üstüne yapıştıracaksanız böyle yapın. Mektuba veya kağıda falan koyacaksanız direkt ona verecekseniz bu şekilde koymayın. Şimdi dediğim gibi şöyle ve şöyle yapın. Burası böyle kalıyor. Burasını kesebilirsiniz veya daha böyle şey yapabilirsiniz. Evet, bence çok tatlı durur şu anda. Şu anda bile. Eğer böyle şeyleriniz varsa ne denir ona? Nasıl desem, Noel Babalı böyle stickerlarınız varsa şuraya yapıştırabilirsiniz. Ben daha almadım Noel Babalı stickerlar. Ben ne bileyim Noel ile ilgili stickerlar almadım. Ama aldığım zaman <laughs> yerleştireceğim. Zaten onları da yarın gidip alırım belki. Bilmiyorum. Onun da videosunu çekerim. Ne tarz stickerlar aldım hakkında. Şimdi buradan böyle gördüğünüz gibi bu kartonlardan alıyorum. Şimdi bundan şöyle kesin. Şu kısmını kesin. Sonra bir daha kesin ve şöyle ince bir şey yapın. Böyle. Boyutunu yine söyleyeyim. Şöyle yine parmağınızın aynı yerine gelecek şekilde olsun. Sonra bunu tam ortadan aynı hiza ile kesin. Ve bunun bu parçasını şöyle ve diğer parçasını şöyle yapıştıracaksınız. Ben şimdi bunları yapıştırıp göstereceğim sizlere. Veya böyle birazcık daha küçük küçük kesip kar taneleriymiş gibi de kullanabilirsiniz. Ben öyle yapacağım. Tabii siz nasıl istersiniz öyle yapın. Şöyle kesiyorum. Ve bir boyut daha. Şimdi buraya bir tane, buraya, buraya. Sizin göreceğiniz şekilde yapmaya çalışacağım. Şimdi kamerayı koyacağım. Bence böyle görüyorsunuz. Evet görüyorsunuz. Evet, şimdi ben bunları yapıştıracağım. Burada da yapıştıracağım. Şöyle küçük bir parça. Şuraya yapıştıralım. Sonra şöyle küçük bir parça. Şuraya yapıştıralım. Böyle dağınık dağınık yaparsanız çok daha güzel durur. Şöyle çok sürdüm. Küçük bir parça. Böyle ben biraz fazla sürdüm yapıştırıcı. Ama olsun.
Evet. Bence çok tatlı oldu. Göstereyim sizlere de. Ay. <laughs> Yapıştırıcı. Zaten bakın böyle çok tatlı oldu bence. Ben çok beğendim ama fazla yapıştırıcı sürdüğüm için şurasında biraz kaldı. Burasını makas ile yardımıyla şöyle aldım. Tamamdır, oldu. Şimdi buraya istediğiniz bir kime yapacaksanız o kişiyle ilgili sevdiğiniz veya o kişinin sevdiği şeyleri yazabilirsiniz. Veya ne bileyim o kişinin ismini, ona ne kadar değer verdiğinizi söyleyebilirsiniz. Noel'in mutlu geçmesini de söyleyebilirsiniz. Yani içinizden ne geliyorsa bu sizinle yaptığımız kağıtlara söyleyebilirsiniz, yazabilirsiniz. Şimdi Noel kartlarımız bu kadardı arkadaşlar. Ben bir tane böyle yaptım. Şimdi bir tane daha yapacağım ama onu hızlandırılmış bir şekilde yapacağım. Onun da videosunu çekmemi istiyorsanız kanalıma abone olmayı unutmayın. Tabii onun nasıl yaptığımı merak ediyorsanız dediğim gibi yorumlara gelin veya abone olun. Abone sayımız yükselirse ben bunu çekmek istediğinizi, yani nasıl desem, bunu çekmemi istediğinizi anlarım. Neyse arkadaşlar, bay bay, görüşmek üzere. Kanalıma abone olmayı ve like atmayı unutmayın.